Sıfırdan Char Kasma serimizin 32. bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Videoya geçmeden önce söylemek istediğim bir iki şey var. Onlardan bahsetmek istiyorum. İlk bahsetmek istediğim konu kısa süre içerisinde neredeyse 800 aboneye ulaşmış olmamız. Yani bu benim gerçekten hiç aklıma gelmeyecek. En azından yani bu kadar kısa süre içerisinde aklıma gelmeyecek bir sayı. Ben ilk videoyu çekmeye karar verdiğimde kendime bir yıl vermiştim. Yani bu konuda gerçekten ciddiyim. Dedim ki bir yılda 1000 aboneyi ancak buluruz. Ondan sonra da gidişata göre devam ederim diye kendime o şekilde, yani kendime öyle düşünmüştüm ilk etapta ama daha henüz bir ay oldu. Bir ayı belki bir hafta falan geçti. Neredeyse 800 aboneye ulaştık. Bunun için gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten elleriniz dert görmesin. İkinci hususta yayın konusu. Şimdi ben yorumlarda çok görüyorum arkadaşlar genelde neden yayın açmıyorsun, yayın aç gelelim, sohbet edelim falan. Ben de çok istiyorum yayın açmayı. Yani internet bağlantımda da herhangi bir sıkıntı yok, yayın açmaya müsait. Fakat ben hep şey diyordum, bu ikinci ekranı alayım en azından daha rahat olsun falan diye. Baktım ona da daha zaman var. En iyisi dedim o zaman şöyle bir şey yapayım. Yani daha doğrusu ben 1K aboneyi gördüğümde bu YouTube'un anket açma muhabbeti vardı. Orada anket açıp o anket sonucuna göre hani yayın açıp ya da açmamaya karar verecektim. Fakat çok fazla ısrar gelince, özellikle arkadaşlar Discord'da da gelip söyleyince, oyun içinden de yazınca dedim ben en iyisi <clears throat> anket açamıyoruz, bari videoda sorayım. Sizden ilk defa bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Bu sizden ilk isteyişim, bir şey isteyişim daha doğrusu. Şöyle bir şey yapalım. Yayın açmamı isteyen arkadaşlar bu videonun altına beğeni bırakabilir. Açmamı istemeyen arkadaşlar da dislike bıraksınlar. En azından oradaki oranı ben bir göreyim. Yani yorum da yapabilirsiniz tabii, size kalmış, sizin tercihiniz. Ama dediğim gibi yani like ile dislike arasında ben bir kıyaslama yapacağım. Ben şöyle düşündüm. Nasıl hepimiz evdeyiz. 2 gün herkes karantina altında olacak. Bu akşam değil de yarın akşam, ki zaten yarın akşamki yayın saatinden önce ben bir video daha yüklerim. Orada en azından sonuç belli olmuş olur. O yüzden bu videonun altına like ya da dislike atarsınız. Yarın akşam saat 8 ya da 9 gibi o saatlerde açarız. En azından herkes akşam işini gücünü bitirmiş olur. Evde yapacak işlerini halletmiş olur. Akşam bilgisayarın başına geçip keyif yapacağı zaman tam o saate denk getirelim istiyorum ki Yani ne bileyim yani bir yayın açarız. Yani Silk Road'da böyle yayında gösterebileceğim çok bir şey yok benim şu anda. Sadece slot partide X kasıyor. Çarlar X kasıyor. Sadece ne olur? İşte sohbet ederiz. Bilmeyen arkadaşları bilgilendirmeye çalışırız. Bizim de bilmediğimiz birçok şey var. Bilen arkadaşlar da bizi bilgilendirir. Ben bu şekilde düşünüyorum. O yüzden videonun altına dediğim gibi like ya da dislike bırakaraktan açıp açmayacağımıza karar verebiliriz. Evet, derdimizi de anlattığımıza göre o zaman geçelim şu üstümüze başımıza neler gelmiş onları kırdıralım. Onlardan para yapmaya çalışalım. Bu arada ben dün akşam bu çarın itemlerini yine yükselttim. Kalkan 64'tü, 68 artı 5 yaptık. İşte bazı kıyafetlerini artı 5 artı 4, işte yapamadıklarımızı artı 3, takılarımızı da bayağı güzel bir şeyler yaptık. Çünkü niye? Daha okçuya herhangi bir şey yapmadım çünkü. Buna yapmamın sebebi de bu artık Lure'ye başladı. Lure'ye başladığı için de biraz dayanması gerekiyor. O slotta uzun süre kalmayı düşünüyoruz. Hadi şimdi geçelim bankaya. Evet, gördüğünüz gibi 14M ile başladık. Şu an 22M paramız var. Bence bu elementlerin geliriyle bence oynamışlar gibi. Çünkü bu kadar az gelmiyordu. Bugün de bayağı item vardı, yani az item yoktu. Bence bu elementlerin fiyatıyla oynadılar diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence oynamışlardır. Yani bu kadar para az, yani şu an daha fazla çıkması gerekiyordu. Ve bu arada çıkan element de bu yani. Bu kadar element çıktı. 8'leri sattım şimdi, çöpe attım onları. Bu kadar element çıktı yani, daha fazla çıkması gerekiyordu. Bu arada bankayla uğraşırken biraz daha item çıktı. Ben anlamadım yani, itemler ben önceki açtığımda gizli miydi? Buga mı girdi? Ne oldu? Neyse bunları da bir kırdıralım.
Evet, geldik konsinyeye. Bunun <clears throat> konsinyesinde çok bir şey yoktu. O bow satılmış. Bunlar da aynı şekilde duruyor. Ben bunların fiyatını düşürmeyeceğim. Çünkü bunlar hep benim eski itemlerim. Artı bastığım, blue bastığım itemler. Alırsalar alırlar, almazsalar da yapacak bir şey yok. Aldıkları yere kadar düşürürüz bir zaman sonra. Evet, bu çardan aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Force karakterimizde aktaracak başka bir şey kalmadı. Biz bunu slota gönderelim. Bakalım Bow'da işler nasıl gitmiş? Onun cebi para görecek mi? Bankayı açtığımızda yüzümüz gülecek mi? Evet, Bow karakterimize geçtik. O da zaten şehirde alışveriş yapıyormuş. Biz de hiç onu tekrar slota götürmeden, hatta ben şurada uyguna rezerve görmüştüm. Daha demin ki ulan Force'da şimdi burada rezerve aldım ucuza. Bununla gelip bununla da alırım diyordum. Aha, adam yok, gitmiş. Aha, burada buldum. Tamam, bundan da iki paket alalım. Çünkü rezerve bize çok lazım. Hemen bunları da şöyle depomuza koyalım ve geçelim bankaya. Evet, bankayı açtık. Burada yüzümüzü güldüren bir şey var ama bu şu an, yani benim daha yeni gördüğüm bir şey olmadığı için şu an yüzüm o kadar gülmüyor. Çünkü olaya alıştım. Dün akşam normal ekran başındayken bir anda tık diye düştü. Yani kaç senelik silkroad hayatımda ilk defa böyle canlı canlı çantaya bir sosun düştüğüne şahit oldum. Bir diğer sayfalara bakalım. Belki orada aniden görüp de yüzümüzü güldürecek bir şey olur mu? Olmaz. Olmaz. Neyse. Ona da şükür diyelim. Onu da bir 15, 20, 25 o civarda bir fiyata koyar satarız. Şimdi biz bunda işlemlere başlayalım.
Evet, gördüğünüz gibi bunda sanki biraz daha fazla para kazandık gibime geldi. Sanırım 1-2 lira daha fazla para kazandık. Bu arada ben kayıttayken bana çok çok selam söyleyen Blackjack arkadaşımıza da buradan selam olsun. Benim orada kameram olduğu için siz göremiyorsunuz orayı. Ona da buradan selam yollamış olalım. Ve üzerimizdeki itemleri bankaya doldurup ondan sonra potlarımızı alalım ve konsinyeye gidelim. Konsinyeden güzel haberlerim var. Çünkü önceden gördüm, yalan söylemeyeceğim. Konsinyeye geldik. Hemen buradan açıyoruz, öde diyoruz ve biz dün bu küpeleri 60'a düşürmüştüm. O dün akşam satıldı. Ben de kayıtlı olsun diye şimdi çektim. Şu an çekiyorum daha doğrusu. Parayı öde dedik. Başka da satılmayan bir tek bu kalmış. Hemen şunu şöyle 25M'den koyalım. Almak isteyen buyursun, alsın, hayrını görsün. Biz de kendisine hayırlı işler dileyelim. Ve bu çarı da slota gönderiyoruz. Evet, çarı da slota getirdik arkadaşlar. Bugünlük yapacaklarımız bitti. Gördüğünüz gibi artık karımız düşmeye başladı. Yani bayağı bir az kazanmaya başladı burada. Yani bundan 2 gün öncesine kadar her gün çarbaşı 20 lira para kazanıyordu ama bu son 2 gündür bu yarı yarıya düştü. Belki gamegami bunu düşürmüş olabilir oyundaki gold dengesini sağlamak için. O zaman biz de cebimizdeki goldları tutalım ki premiumlar biraz daha düşsün. Çünkü benim aklıma o geliyor sadece. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Beni buraya kadar dinleyip sabır gösterdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Audio Jungle.